Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Hacı Ömer Kılınç.
Ben Soner Aktaş.
Bugün neredeyiz? Bilin bakalım. Maslak Otosanayi sitesindeyiz. Boyasız Göçük Doktoru. Ee, arkadaşımız burada e, şu işlemleri yapıyor.
Biz boyasız göçük onarımı olarak
Dolu göçükleri.
dolu göçükleri, park hasarları, bu işlemleri yapıyoruz.
Kesinlikle boya.
Kesinlikle boya yok, değer kaybı olmuyor. Ee, bütün göçük onarımları düzeltiyoruz.
Evet arkadaşlar, e, arkadaşımız e, bugün e, bizi misafir etti. Çok teşekkür ediyorum. E, tabii ki e, boyasız göçük e, tamiri yapmasanız da bile ben derim ki Soner arkadaşımızın çikolatalı açmasını yemeye gelin derim. Şimdi arkadaşlar e, kapımızı söküp boyasız göçüğe başlamak üzereyiz. Arkadaşlar aracımızın gördüğünüz gibi kapısında e, büyük ihtimalle bir e, otopark dubasına vurmuş gibi gözüküyor. Şimdi bunun e, tamiratını yapacağız. E, Soner Bey kameralardan kaçar ama e, bugün bizi e, merhaba kırmadı, kabul etti. Çok teşekkür ediyorum. İlk önce e, kapıyı e, sökeceğiz arkadaşlar. Bu sökme işleminde e, yani sök tak olduğu belli olmayacak. Bunlarda e, şeyli sistem var galiba. Evet arkadaşlar, şimdi kapıyı kapıyı sökelim. Sonra e, sehpamıza yatıralım ve oradaki işlemlere e, başlayalım. Evet arkadaşlar, e, şimdi e, masaya e, sehpaya yatırdık e, kapımızı. Buradan sabitliyoruz şimdi e, oynamaması için e, masada kapının. Soner Bey e, sabitle, sabitleme işlemini yapıyor şu anda. Bunda e, şu, bu göçükte e, çubuk teknolojisini kullanacağız galiba. Arkadaşlar sabitleme işlemini yaptıktan sonra şu anda e, ustamız e, büyük ihtimalle kabarık olan, yani e, kırılan yerleri. Evet arkadaşlar, e, bizim çubuk diye tarif tabir ettiğimiz e, alet ile ustamız şu anda müdahale etmeye başladı. Hani buradaki teknik e, ustanın e, elinin e, İnceliğine, yani marifetine bağlı diyeyim. Çünkü oradaki göçüğü e, tahmin etmek, e, hissetmek gerekiyor. E, çünkü farklı yerlere bastırdığınızda o kapıda değişik e, izler e, bırakabilirsiniz. Yani önemli olan ustanın burada ince, inceliği, işçiliği diyebilirim. Evet. Arkadaşlar bu işleri yaparken e, sadece e, tek bir çubukla yapılıyormuş gibi olmasın. E, gördüğünüz gibi yani her e, göçüğün şekline, şemaline ve arabanın e, olduğu bölümlere göre onun e, özel çubukları var. Yani bir çubukla bu iş başlanıp da bitiyormuş gibi e, videoda <laughs> gözükmesin. E, çünkü bunların hepsini kullanmak ayrı ayrı bir e, yetenek istiyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada derin bir e, göçük vardı. E, ince e, hat şeklinde uzun. İşte o hattı e, ustamız almaya başlayınca e, gördüğünüz gibi yavaş yavaş e, göçük şekillenmeye başladı. Toparlanmaya başladı. E, İnşallah sonunda çok güzel bir e, kapı e, boyasız e, şekilde halledilmiş olacak.
Arkadaşlar e, şimdi biz sadece bir e, kapımızdaki olan e, göçüğün videosunu çekiyoruz ama hani burada e, Soner kardeşim e, dolu göçükleri, yani e, saç uzamadığı süre içerisinde yüzde yüze yakın e, göçük e, tamiri boyasız bir şekilde oluyor. Ama saç uzarsa e, bildiğim kadarıyla yüzde yetmiş, yüzde seksene kadar saçın uzama şekline göre e, göçük düzeltme yapılabiliyor. Bununla ilgili e, son bölümlerde Soner kardeşimle e, sohbet etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi kapımız bitti. Çok harika bir e, görünüme sahip şu anda. E, eski halinden eser yok. Şimdi arkadaşlar bu kapıyı biz e, normalde eskisi gibi e, kaportacı boyacıya götürmüş olsaydık bunun e, ilk önce kaportacı e, boyasını kazıyacaktı, düzeltme yapacaktı, macun çekecekti. Sonra boyacı yine o e, macunu e, zımparalayıp e, boya atacak hale getirecekti. E, boya yapacaktı. Yani maliyet e, iki, yani çift bir maliyet olacaktı ve kapımızın e, yarı e, e, lokal boyalı olup sonrasına da vernik atılmış olacaktı. Yani ekspertize gittiğimizde e, bu kapı e, lokal boyalı diyecekti ekspertiz.
Onun için e, biz boyasız göçük tamiri yaptırmak için e, Maslak'ta e, B G D otu, yani boyasız göçük doktoru Soner arkadaşımıza geldik. Kapımızı e, boyasız bir şekilde kurtarmış olduk. Şimdi kapımızı takalım. Bir de taktığımızda yerinde görelim. Gördüğünüz gibi kapımızı taktık. Kapımızı yerinde de görmenizi istedim. Gördüğünüz gibi çok harika bir e, göçük düzeltme oldu. E, Soner Bey'e bu konuda çok teşekkür ediyorum. E, benim e, size bu videoyu göstermemde yardımcı oldu. Arkadaşlar e, videomu beğendiyseniz e, kanala abone olmanızı, e, like atmanızı, olumlu ve olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. E, bana bu konuda e, abone olarak destek olursanız ben de size her konuda e, video çekerek yardımcı olurum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.